Mert, gerçekten meditasyon bu kadar mı önemli diye Emre bir soru sormuş.
Evet. Evet. Üzerine saatlerce konuşurum, sıkılmayın diye konuşmuyorum. Çünkü bu çok tekrar söylüyorum, ön yargısı insanların olan bir şey. Çünkü çok ayağa düştü. İnsanlar meditasyonu bir şarlatan şeyi ya da bir Budist inancı olarak algılamaya başladılar. Meditasyon bu kadar önemli kardeşim ama adına meditasyon demene gerek yok. Anda kalma, farkındalık.
Farkındalık. Farkındalık.
Farkındalık gerçekten birçok şeyin anahtarı. Kendinizi fark ederseniz sinirlenirken bende ne oluyor? Ne oluyor ya, ben sinirleniyorum da ne oluyor? Ne hissediyorum? Niye ben bu tepkiyi verdim?
Tam şu an hissediyorum.
Uzun uzun düşünme değil. Anlık farkındalık anları. Şu an ne hissediyorum? Bazen insanlar dur, bende bir rahatsızlık var ya, modum düşük der. Halbuki bir dikkat etse beli ağrıyordur herifin, farkında değil ya.
Evet.
Adamın beli ağrıyor halbuki yani.
En yaygını karnı açtır, mod falandır, haberi yoktur, günü rezil olmuş, uykusuzdur falan gibi değil mi?
Gibi. Gibi. Kendi bedenini ve zihnine karşı farkındalık değişimin de ilk adımı, gelişimin de ilk adımı, kendin olmanın tek yolu. Başka bir yolu yok.
Direkt meditasyon deyince doğru bir şey demiş oluyor muyuz? Farkındalık eşittir meditasyon.
Meditasyon farkındalığın sistematik, pratik hali. Şöyle söyleyeyim.
Evet.
Beynimizde o kadar çok fazla dip ses var ki sürekli olarak bıdı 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 dolaşan. Biz onun için ciddi konsantrasyon sorunu çekiyoruz. Mesela ben şu anda bunun çay olduğunu düşünelim. Su da işte bu, diyelim çay. Ne oluyor biliyor musunuz? Ben bu çayı içerken kafamda equalizer'ın çubukları gibi düşünün. Equalizer'ın çubukları gibi bir tarafta şu var. Şimdi abi arabayı park ettiğim yerde ne olur? Akşam eve gittiğimde ne yapsam acaba? Yarınki işte şöyle mi olacak acaba? Ulan geçmişte de ne iyiydi? Aslında şu anda muhabbet nasıl gidiyor? İyi mi kötü mü? İzleyiciler gidiyor mu acaba? Yok yok iyi herhalde, iyi iyi. Ulan sonundaki jeneriği ayarla mı? Neyse onu herhalde Kadir abi düşüyor. Bir sürü ses var. Equalizer'ın şeyleri gibi düşün. Bir taraftan kafam mikrofona gidiyor. Bu nalet mikrofon hala düzgün çalışmıyor Kadir abi bu arada. Buna bir şey lazım. Bu kadar ses var kafanın içerisinde. Sen o kadar sesin arasından kıyamam bir şeye odaklanmaya çalışıyorsun. Diyorsun ki şu projeyi yapacağım diye böyle bir tane çubuk çıkartmaya çalışıyorsun orada. Tam o çubuk çıkacak. Öteki taraftan diyor ki bir kahve içmen lazım. Böyle. Yani ben çayı içecekken sadece çayda olursam eğer o zaman çay içmiş olurum. O zaman yaşıyor olurum. O zaman hayatta olurum. O zaman böyle sevinirim işte. Lollipop getirsem de sevinirsin. O zaman. Meditasyonda şöyle yapılır. Birkaç teknik vardır. Beyindeki sesleri susturmak değildir. Bu son noktadır. Bu zor. Bu kolay bir şey değil. Ama ne yaparız? Bu çubukları, bu equalizer'ın çubuklarını tek çubuğa indirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Mesela meditatif bir aktivite yapmak.
Odaklanmak.
Şeyden atladın diyelim, bu ayağına ip bağlıyorlardı aşağı atlıyordun. Neydi o abi? Bir şey.
Bungee jumping, evet abi.
Bungee jumping. Hiç şöyle bir şey hayal edebiliyor musun? Yaptın mı bilmiyorum ama bungee jumping ayağına bağlamışsın. Vergi borcum var lan diye atlayamazsın.
Hani o anda tek düşünebileceğin şey şudur. Düşüyorum. Tek çubuk.
Evet.
Düşüyorum lan.
Tam o ana ve sadece ona odaklısın.
O kadar.
Evet.
Akıştasın. Aynen bu şekilde biz yaptığımız şeyleri de tek çubuğa, 2-3 çubuğa indirebilmek için bu moronluk değil. Bu kafayı kapatmak değil. Bu böyle dolaşmak değil. Bu şu demek. Kontrolün sende olması, düşüncelerini senin kontrol edebiliyor olman demek. Meditasyon alışkanlığın varsa, meditasyon işte bu işe yarıyor. Hop bu ana gelebilirsin. Bir yerde muhabbet mi sarmadı? Hop muhabbete geri gelip katlanabilirsin. Bir iş yapıyorsun işte, kafan yine dağıldı gitti, bu dünyada değilsin. Bir bilinçli nefes alarak ya da başka bir pratik yapabilirsin, bir mantra olur, bir şey olur. Hop yeniden ana gelebilirsin.
Hı hı.
Yapabildiğin şey bu. Bir insan sürekli akışta yaşayamaz. Kimse Osho değil gördüğüm kadarıyla ki Osho'nun da yaptığını zannetmiyorum. Arkasında altın varaklı koltuk falan var herifin, rahmetlinin. Böyle böyle tipler var, onlar da beni korkutuyor. İşte Eckart Tolle falan kitaplarını çok okumuşumdur. İşte şimdinin gücü, var olmanın gücü. Muhteşemdir. Öyle bir okuduğunda uçurur, uçarsın. Ama adama bakıyorum yavrum kaymış, kaymış. Full consciousness and bliss. Abi ben öyle olmayayım. O kadara gerek yok. O kadar anda kalmama gerek yok benim yani. Meditasyon da şu bu arada. Gözünü kapa, nefesine odaklan. Bitti. Başka bir şey yok. Ya abi aklın başka yerlere kayacak. Kayar. Aklın başka yerlere kaydı şu anda de. Nefesine tekrar odaklan. Zihnini izlemektir meditasyon.
Evet.
Zihnine izleyici oluyorsun. Yani düşünceler geliyor ya, kaybolmuyorsun da şöyle diyorsun. Ben şu an arabayı düşünüyorum.
İçinden çıkıyorsun. Evet.
Evet deyince gidiyor.
Evet.
Ondan sonra kafana başka bir şey, ben şu anda meditasyonum mu bozuluyor acaba diye bir düşünce geldi kafana. Diyorsun ki bu meditasyonun bozulduğuna dair bir düşünce geldi. Gidiyor. <laughs> Anlatabildim mi? Ve bu başlangıçta ilk 3 hafta hiçbir halta yaramıyor.
Evet.
Diyorsun ki bu ne lan diyorsun, bırakıyorsun. Fakat dayanırsan 3-4 hafta 5 hafta sonra ne oluyor biliyor musun? Çıktığında ya önce günün bir daha bir aydınlık geçmeye başlıyor. Ulan ne güzel bir modun yükseliyor ama diyorsun ki placebo herhalde, bu meditasyondan olmayabilir diyorsun. Sonra aradan bir ay daha geçiyor, 2 ay daha geçiyor. Sonra ne oluyor biliyor musun? Bakıyorsun ki meditasyonu 5 dakika yaptın ya. Sonraki 30 dakika, 35 dakika boyunca da zihnin rahat. Haydi bu çok güzel ama 35 dakika yetmez ki ben bütün günü böyle yaşamak istiyorum. Yavaş yavaş beynin onu çağırmayı öğreniyor, o hissiyatı. O anda var olma hissiyatını çağırmayı öğreniyor. Dolayısıyla sen çok diyelim streslisin, of şu an bir problem var çözemiyorum, ne yapacağım? O aklına geldiği anda ha benim olayım neydi, totemim? Nefes aldım, hop geldim. Puf. Yeniden buraya geliyorsun. Sağ tıkla refresh, sağ tıkla yenile yapar. Ondan sonra çok daha iyi konsantre olursun. Hayattan aldığın doyum artar. HDR görüntü vardır ya fotoğraf. Sanki öyle gibi oluyor. Etrafa da baktığında görsel olarak da öyle oluyor ve doyumun artıyor. Ulan ne güzel hayat diyorsun.
Abi evet, bu meditasyonla çok Yani 38 yaşında ben daha bu konuda hiçbir şey bilmeyerek geldim. Sonra da en sonunda bir kitabın son chapter'ı meditasyon üzerineydi.
Hangisi?
Bu 21. yüzyıl için 21 ders kitabının sonunda adam o kadar çok önemli konulardan 20 tane gelmiş. İşte medeniyetinden dinine, terörizminden küresel sorunlara, teknolojiye. Son chapter meditasyon dedim. Ne alaka abi? Dedim neymiş lan bu falan ve sonra yeniden öğrenmeye, anlamaya çalışınca ben de yani anladım. Çok çok da üzüldüm. Bunca zaman hiç yani şey yapmamışız, ilgilenmemişiz. Daha yeni ilgilenmeye başladık ama tam meyvelerinden faydalandığımızı söyleyemem ama önemli, çok önemli bir konu olduğu için değindiğimize mutlu oldum. Şimdi chat'e bakacağım abi.